Hayat bize hep hızlı olmamız gerektiğini söylüyor. Daha hızlı koş, daha hızlı kazan, daha hızlı yetiş. Ama kimse bize şunu öğretmiyor. Hayat bir yarış değil, bir nefes meselesi. Gerçek huzur, dışarıdan gelen alkışlarda değil, kendinle baş başa kaldığın sessiz anlarda gizlidir. İnsan çoğu zaman neden yorulduğunu bile bilmeden yol alır. Sabah uyanır, koşturur, yetişir, tamamlar. Ama akşam olduğunda içinde tarif edemediği bir boşluk kalır. Çünkü yorgunluk bazen bedende değil, ruhta birikir. Sürekli bir şeylere yetişmeye çalışırken kendine yetişmeyi unutur insan. Hayaller ertelenir, istekler susturulur, kalbin sesi kalabalığın içinde kaybolur. Oysa insan en çok kendi sesini duymaya ihtiyaç duyar. Bir an durup içe dönmediğinde başkalarının çizdiği yollarda yürümeye başlar. Bu da zamanla insanı kendine yabancılaştırır. İşte bu yüzden durmak bir vazgeçiş değil, aksine yeniden başlamanın en güçlü adımıdır. İnsanın kendine verdiği en büyük değer, kendini dinleyebildiği o kısa ama anlamlı anlardır. Bazen durmak gerekir. Her şeyden, herkesten, hatta kendi düşüncelerinden bile biraz durmak. Çünkü insan ancak durduğunda gerçekten ne istediğini duyar. Ama şunu da unutma, huzur sadece durmak değildir. Huzur, doğru zamanda cesurca harekete geçebilmektir. Sürekli beklemek de sürekli koşmak kadar yorar insanı. Zaman en adil şeydir. Herkese eşit verilir ama herkes aynı şekilde kullanmaz. Kimisi şikayetle tüketir, kimisi sabırla inşa eder. Asıl farkı yaratan da budur. Kendine ayırdığın her dakika, geleceğine yaptığın bir yatırımdır. Küçük adımları küçümseme. Çünkü büyük değişimler her zaman sessiz ve küçük başlar. Bugün attığın minicik bir adım, yarın hayatında kocaman bir kapıyı açabilir. Önemli olan hızlı olmak değil, istikrarlı olmak, vazgeçmemektir. Bugün birkaç dakika dur, nefes al, kendine sor. Ben gerçekten ne istiyorum? Sonra küçük de olsa bir adım at. Çünkü bugün verdiğin kararlar yarın yaşayacağın hayatı belirler. Unutma, hayata yetişmeye değil, hayatı hissetmeye geldin. Huzur da tam olarak burada başlar.